Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Volta VSX motorumuza çakarlı baykuş lambası takacağız. Şimdi sizlere motoru sökme aşamasında adım adım göstereceğim. Arkadaşlar motorumuzu böyle söktük. Tek başıma olduğum için çekim yapamıyorum. Şunları. Baykuş lambasının enerjisini alıp buraya takacağım. Buraya yer açıp. Şimdi buraya aç kapa düğmesi takmak için buraya deliyoruz. Şimdi buradan kabloyu çekiyoruz. Söktüğümüz bu parçayı vidalarla geri oturtuyoruz yerine. Evet arkadaşlar, buralardan deldik. Montajımızı buralara yaptık. Evet arkadaşlar, baykuş lambamızın montajı işlemi bitti. Gördüğünüz gibi böyle. Onun modları var tabii ki de. Şimdi böyle yapınca sarı yanıyor. Sarı da böyle. Şöyle sağlı sollu. Burada bir açıp kapattığımızda sarı beyaz karışık yanıyor. Şöyle. Sonra tekrar açıp kapattığımızda böyle şunun gibi yanıyor. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.